Merhaba köfteler. Bugün size G T A Online'a nasıl bağlanabileceğinizi, girebileceğinizi göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi ana menüde aşağıda şöyle bir tuş var. Online yazıyor. Online'a bastığınızda online'a bağlanıyor. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok dikkat <laughs> edin. Şaka şaka. Bunu söylemek için çekmedim videoyu. Online'a evet buradan girebiliyorsunuz ama buradan girdiğinizde direkt olarak e, herkese açık bir lobiye bağlanıyor. Bugün size crew'unuza nasıl bağlanabilirsiniz? Crew'unuza kapalı, yani crew dışında başkalarına giremeyeceği bir lobiyi nasıl açabilirsiniz? Sadece arkadaşlarınıza açık bir lobiyi nasıl açarsınız ve e, sadece davet ettiğiniz kişilerin gelebileceği lobileri nasıl açarsınız? Bunu anlatacağım. Şimdi diyebilirsiniz ki abi bunu niye e, bu kadar geç anlattın? Onun sebebini detaylı olarak vereceğim. Şurada bir şeye değinmek istiyorum. E, online tuşu burada yoksa bazı kişilerde olmayabilir. E, bu tuş da olmaz genelde onlarda. Sadece Quit, Settings ve Story Mode olur. Bu kaydınızın olmadığını veya kayıt etmediğini, yeni bilgisayara geçtiyseniz, oyunu yeni yüklediyseniz falan olur. E, hep oluyorsa bu, yani ilk bölümü oynamadığınız için olan bir şey. İlk bölümü oynadıktan sonra da bu durum yaşanıyorsa kayıt edilen dosyayı belgelerimden silerseniz Rockstar Games'e ait oyunu değil, kayıt dosyalarını, küçük bir dosyadır yani doksan gigabaytı tekrar indirmeyin, düzelebilir. Yani o ilk bölümü oynamanız gerekiyor. Hatta ikinci bölümü de oynayın, daha da rahat edersiniz. Daha da hızlı girersiniz online'a. Çünkü ikinci bölümün de e, bir giriş videosu var. Orayı da izletebiliyor her seferinde. Can sıkıcı olabiliyor. Ama direkt olarak e, online yazısına tıklayıp girebilmeniz için o görevi yapmanız lazım. O görevin nasıl yapıldığını da ben çektim. Köşeye bir yere kart olarak koyacağım. İzleyebilirsiniz. O ilk giriş prolog görevi ve çok güzel bir görev. Yani ben bayağı da açıklama da yaptım niye güzel olduğuna dair. İnce detayları görebilirsiniz orada. Tavsiye ederim o videoyu. Şimdi gelelim bu videoyu niye yeni çekti. Şimdi e, iki bin yirmi bir senesinde G T A Online'daki en kazançlı işler kesinlikle Cayo Perico Heist oldu ve bu heist diğer heist'ların aksine tek başınıza yapılabiliyor ve tamamen özel lobilerde yapılabiliyor, az önce bahsettiğim. Şimdi e, bu oyun ilk bedava olduğunda en karlı işler genelde satış işleriydi. Yani bunker satışları, işte e, araba satışları vesaire. Ama Ee, bugüne geldiğimizde Cayo Perico hem daha kazançlı hem de herkese açık lobiye girmenize sebep e, gerek, gereksinim yaratmıyor. Satışlar herkese açık lobi gerektiriyor. Ayrıca e, şey de herkese açık lobi gerektiriyordu Doomsday Heist'ı. Hatta Gazino Heist herkese açık lobi gerektirmese dahi sonunda iki kişi yapmanız gerektiği için eğer arkadaşlarınız yoktuysa, ki bizim Discord'a gelenler bu konuda çok sıkıntı çekmedi. Gelebilirsiniz. rastgele reyiz nokta com'da linki mevcut. Ee, Twitch ve Instagram'dan da rastgele reyiz olarak takip edebilirsiniz. Yayınlar yapıyorum. Ama e, bunlar yoksa arkadaşlarınız size e, yani bir arkadaş bulmak adına herkese açık lobiye gitmeniz gerekecekti. O yüzden de bu özel lobiler çok önemli kaçmıyordu. Yani gidip hem e, heist hazırlarsın hem de satış yaparsın. Herkese açık lobilerde tek kalmanızı sağlayacak bir yöntem göstermiştim. İstiyorsanız o videonun da linkini kart olarak bu videoda gene koyuyorum. Bu videoda bayağı bir kart ortaya çıkacak. Ama şimdi artık Cayo Perico Heist geldikten sonra ve çok fazla da hileci var etrafta biliyorsunuz. Büyük yayıncılara da çok geliyorlar. Hatta bu bahsettiğimiz özel lobilere bile girebiliyorlar. Ee, ama zaten sizin için çok problem olmaz. Yani büyük yayıncılarda e, bu problemi gördük. Hatta benim yayınlarda bile arada bir sorun yaşanmıştı. Şu an e, pek görmüyoruz çok şükür. Ama yani e, baktığınızda e, onlar yayını açması belli, saati belli, nickleri belli olduğu için sizin kadar e, güvende olmayacaktır böyle davet lobilerinde. O yüzden şimdi biz davet lobilerine bir bakalım. Bu arada online'a hiçbir zaman buradan basmanızı tavsiye etmiyorum. Story moda, yani hikaye moduna gidip daha sonra geçerseniz daha hızlı oluyor. Ee, genelde diyelim, bazen istisnalar olabilir. Şu tuşa ise hiç basmayın. Çünkü bu tuş e, sizin girdiğiniz zaman bir e, lobiye girmeye çalışıyor ve o lobide genelde başka insanlar oluyor. Onlar sizi atarlar çok büyük ihtimalle. Yani çok uzun süre joining olarak bekliyorsunuz. O bir göreve giriş. E, her hafta değişiyor bonuslu görevlere giriş. Ve e, ona siz online önce girip daha sonra join derseniz daha çabuk girersiniz. Böyle girdiğinizde çok uzun süre boyunca giremediğiniz için sizi atıyorlar. Atılınca da bu sefer daha da uzun bir süre boyunca Online'ın normal yerine girmeyi bekliyorsunuz. Oraya sakın basmayın. Genel olarak hikaye moduna girmek çok daha mantıklı. Zaten şimdi de göreceksiniz, hikaye moduna çok daha hızlı giriyor. Ben yine de pauzeyi alayım. Ee, boşuna beklemeyin. Aha, almaya bile gerek kalmadı. Hemen girdi. Hikaye moduna girdikten sonra eğer ben e, herkese açık lobiye hızlıca gitmek istiyorsam hemen alt tuşuna basıyorum. Burada normalde Trevor ve Michael'la e, değişim yapıyorsunuz ama bakın online karakterimde gözüküyor. Bunu seçersem ve alt tuşunu bırakırsam, yani aşağı kaydırıp alt tuşunu bırakırsam online'a geçecek. Ama şimdi ben bunu yapmak istemiyorum çünkü diğer online modları göstereceğim size. Ee, bu üstteki sekmelerden şurada online var bakın. Bu online kısmında Join Friends derseniz herhangi bir arkadaşınıza e, join olur, yani katılırsınız ama o zaman e, o arkadaşınız nasıl bir lobideyse ona göre giriyor. Yani herkese açık olabilir, arkadaşlarım girebilsin lobisi olabilir. E, ona göre ilk bulduğu arkadaşınıza e, katılıyor. Burada ekip arkadaşlarıma gir diyor. Bu herhangi bir ekip arkadaşınızın olduğu lobiye giriyor. Buna enter dersem girecek mesela. Yani bir seçenek yok. Bu crew kısmı önemli çünkü bu crew kısmında mesela herhangi bir crew'umdan veya arkadaşlarımın crew'larını da gösteriyor. Bir crew'a girip mesela kendi crew'larımdan bakıyoruz. Painkillers'tan göstereyim. Şimdi bizim crew'dan insanları göstermeyelim. View Members dersem, bir kere enter yaptım. Ee, View Members dersem bakın insanlar var. Bak buradan hemen şak birine join diyebiliyorum. Yani e, kendi aktif crew'um V I P köfteler. Çünkü e, orayı özel bir crew yaptık. Videonun sonunda birazcık daha detaylı gösteririm. Diğer crew'lar da burada. Bunlardan birini aktif yapabiliyoruz. Benim tavsiyem Discord'a gelin. Bu crew'a Discord'dan katılabiliyorsunuz sadece. Diğerleri şu ve şu açık, herkese açık. O yüzden o crew'dakiler biraz daha kaotik oluyor. Yani hani kimin girdiği belli değil. Birbirlerini vurabiliyorlar ama V I P köftelerde sıkı bir yaptırım var. Yani birbirini vuran olursa biz e, soruyoruz, e, duruma göre e, crew'dan atabiliyoruz. Zaten kişi sayısı da gördüğünüz gibi daha az. Hani daha güzel bir ortam istiyorsanız ve yayınlara gelmek istiyorsanız buraya girin. Girmiş arkadaşlar da lütfen aktif crew yapsın bunu. Aktif crew nasıl yapılıyor? Mesela buraya tıklıyorum. Set as active diyor.
Zaten bunu bu V I P köftelerde yaptığım için e, artık çıkmıyor burada ve yanında tik var. Haberiniz olsun. dört adet crew'umuz var bizim toplam. İkisi herkese açık. İkisi sadece bize açık. Yani bu crew'lara join etme şansınız da mevcut. Buradan tıklayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. E, bunlar e, ortalıkta şey açma kısmı. E, mesela siz bir harita yapmak istiyorsunuz. Bu creator kısmına giriyorsunuz. Çok detaylı burası. Şimdi anlatmayalım. Ayrı iki üç video bile çekilir. O kadar detaylı. Karakter kısmı, iki karakter hakkınız var G T A Online'da. İkinci karakterinizi hiç yaratmadıysanız buraya gelip basıp yaratabilirsiniz veya ikinci karakterinizle oynamak için ikinci karaktere geçiş yapabilirsiniz burada. Yine karakterleri silme kısmı da bu menünün altından yapılıyor ama bir bekleme süresi olduğu için şimdi göstermiyorum orayı. Oradan halledebilirsiniz ama. Play G T A Online'a bastığınız zaman bir menü açılıyor. Şimdi burada Go'ya bastığımızda ana menü veya alta basarak aşağıyı seçmemizle aynı şey. Go'ya bastığımız zaman direkt olarak herkese açık herhangi bir lobiye gidiyor. Yani arkadaşımız olmayabilir orada. O yüzden bu çok mantıklı değil. Yani niye menüye gireyim ki? Alta basar geçerim. İkincisi Invite Only Session diyor. Şimdi burası davet ettiğiniz e, bir ser-, e, lobi kuruyorsunuz. Bu lobiye girdiğinizde, server'a girdiğinizde sadece siz birilerini davet edebiliyorsunuz. Hacker'ları ayrı tutuyorum. Onlar zaten hileyle girebiliyor. Ama e, genel olarak normal bir insana girmezler. Kafayı takmış olması lazım. Şimdi davet e, ettiğinizde birini o kişi de davet edebiliyor. Benim en çok kullandığım özel lobi bu. Çünkü e, diğerlerinde e, mesela ben sadece bu arkadaşlara kapalı. Yani arkadaş dışında kimse e, giremiyor. Sadece arkadaşların girebildiği bir lobi. Closed Friend Session diyor. Ee, arkadaşlarınız direkt olarak join yapabiliyor. Invite atmanız gerekmiyor. Bu bir açıdan iyi, bir açıdan kötü. Yani siz davet etmekle uğraşmıyorsunuz. Arkadaşlarınız gelebiliyor. Az önceki ekranda arkadaşa joinle butonuna bastığınızda buraya da girebiliyorsunuz. Böyle bir ortama. Ama bunun kötü yanı ne? Crew giremiyor. Benim için crew da önemli. V I P köftelerin girebilmesi. Crew kapalı e, session'da, closed crew session'a basarsanız da ne oluyor? Crew'unuza, e, crew'unuzdaki kişileri davet etmeden onlar crew'a join'le dediğinde gelebiliyor. Direkt olarak geliyorlar. Veya gidip e, crew'daki aynı bu şekilde listeye geliyorlar.
Ee, mesela burada benim adım var. Closed crew olsam da çat basıyor enter'a, join game diyor, giriyor. Bu şekilde girebiliyorsunuz. Yani crew, e, kapalı crew session'ı bu şekilde e, tamamlanabiliyor, işe yarayabiliyor. Bunun kötü yanı ne? Arkadaşlarınız aynı crew'da değilse onlar join yapamıyor. O yüzden davet etme özelliği olan bir server daha mantıklı gibi. Önce arkadaşlarınızı davet edersiniz, sonra crew'unuzdakileri davet edebilirsiniz o menüden veya e, sizin arkadaşlarınız da o crew'dakileri davet eder. Yani daha geniş insanları çağırma şansınız olabiliyor davet only olanda, yani sadece davet edilende. Bir de burada tek başına session var. Buraya da kimse giriş çıkış yapamıyor. Benim bildiğim kadarıyla hilecilerin de buraya girememesi lazım ama bu tabi tamamen tek başınıza oynamak için. Yani ben abi heist'ı da tek yapacağım, her şeyi tek yapacağım, hiç adam görmek istemiyorum diyorsanız buraya giriyorsunuz. Satışlar bunların hiçbirinde yapılamıyor. Yani şu seçenek dışındakilerin hiçbirinde ne satış ne Doomsday Heist yapabiliyorsunuz ama Gazino Heist'ın e, hazırlıkları ve e, işte yeni Cayo Perico Heist'ını yapabilmeniz bayağı iyi bir özellik. O yüzden güzel. Ayrıca burada da Crew Session iki, üç, dört diye seçebildiğiniz var. Bu da bunun gibi ama mesela arkadaşlarınız var. Mesela biz e, köfteleriz. Başka da kebaplar var atıyorum hayali. Bu kebaplar bizle e, crew e, e, server'ı oluşturmak istiyoruz. Hani takılacağız, araba yarışı yapacağız, neyse. O zaman böyle bir ikili açabiliyoruz. Üçüncü mü lazım mesela? Patates kızartmaları var. Onlar da üçüncü olsun. Hatta bir de tatlılar var diyelim, dördüncü. O zaman sayıya göre bu kadarlık crew'lar girebilsin yapıyoruz. Hemen çağırmanız lazım o kişileri. Hemen çağırın gelsinler. E, dört farklı crew'dan birileri geldikten sonra artık beşinci bir crew gelemiyor. Yani böyle e, crew'lar arası bir etkinlik oluşturmak isterseniz bu şekilde olabilir. Ben bunu hatta bir iki kere denedim. Bizim K F T bir, K F T iki, K F T üç şeklinde e, dört tane crew'umuz var. Birisi de K F T E olarak. E, bu crew'lardan hepsiyle birlikte giriş yapabilmiştik. Zaten artık arkadaş listem ve V I P köfteler otuz kişiyi rahat rahat doldurduğu için artık o şekilde kurmuyorum. Ama o şekilde de oyun kurabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum birçok kişi için.
Bunun dışında e, benim açıklamak istediğim bir de şey kısmı var. Yani oyuna rahat girmek için bakın burada game kısmına gelirseniz herhangi bir görevi tekrardan açabiliyorsunuz single player için. Bakın prolog dediğim görevi bitirmişim. Üstüne Franklin ve Lamar görevini de bitirmişim. Çünkü Franklin ve Lamar görevini açmazsam Michael'ın psikoloğundaki sahne sürekli açılıyordu. Beni deli ediyordu. Yani online'a girmeden önce bir e, tekrardan o hikaye moduna benim girmemi istiyordu. Yani bu iki görevi Franklin'le sadece arabayı gezdireceksiniz sağda solda. Bir kere polisten kurtulacaksınız falan. Onun daha videosunu çekmedim. İsterseniz hikaye modunda yavaş yavaş birer birer her hafta bir bölüm falan e, yavaş yavaş e, YouTube'a atabilirim. Hoşunuza giderse o videoyu izlemeyi unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir bütün e, anlattığım şeyler. Bu şekilde oyuna girebilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde yani kapalı bir e, lobi oluşturmak istemiyorsanız dahi normal single player'a gelin ve alt tuşuna basarak bu şekilde gidebilirsiniz. Ayrıca bu e, size şeyi de sağlayacaktır. Mesela arada bir single player'a dönüp daha sonra tekrar online'a geçebilirsiniz. Yani bunu yapmak size ne sağlar? Mesela M tuşundan spawn location'ınızı, yani nerede başlayacağınızı değiştirirsiniz. Hop e, ışınlanmış gibi olursunuz. Yani haritanın bir ucundan diğer ucuna herhangi bir emlakınıza şak diye gidebilirsiniz. Bu, e, bu tarz avantajlar da olabiliyor. Yani aklınızda bulunsun. Ee, özellikle invite only lobilerde, yani özel lobilerde takılıyorsanız bu taktiği de yapabilirsiniz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Discord'umuza, Tweet, e, Twitch'e, e, Instagram'a uğrarsanız çok sevinirim. Zaten linkler açıklamada falan yazıyor. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.